Geliyorum baba şehirde.
Bu musun sen?
Baba şehirde. Ananı götünden sik.
Sen hangisisin Efe?
Göreceksin az sonra ananı sikeceğim seni.
Tır alabilir miyim ya? Tırı sürebilir miyim? Sesin kesildi.
Bunda ne var?
Ne ne? Sesin kesildi falan diyemezsin.
Anladım.
Banlarlar.
Ha. Alo memur bey, sesiniz gelmiyor.
Eyvah! Hanımefendi iyi misiniz? Lan amına kodum, kaza R P'si nerede?
Kaza R P'si nerede? He? Amına kodum.
Aa, ne alaka ne alaka?
Susun. Alo.
Siktir git ya, yapacağın işi. Sana çarptım ya. Ya siktir git.
Gel anla.
Ah selamun aleyküm. Pardon beyler.
Memur Memur bey.
Merhabalar, nasılsınız?
Kanka bana tır aldı ya.
Nasılsınız? Merhabalar. İyi misiniz? Bayan orospu. Orospu fahişe. Polis ne yapıyorsun?
Polis, Polis bey.
Polis.
Lan seni karım yaparım lan.
Polis. Polis.
Seni de sikerim orospu çocuğu.
Hayır, Hayırdır lan?
Dur yanına bineyim, yanına bineyim.
Bu karı. Bu karı. Gel buraya. Hızlı al lan arabana.
Bizim lan araba.
Anasını sikti mi çocuğu? İn sal tırımı. Tırımı çaldı orospu evladı.
<laughs> Gel gel araba. Polis bey.
Göreceğiz göreceğiz. Bir de O C. Yapamam onu. Göze batar ya de anasına söv de admin yanında yapma orospu çocuğu.
Hastaneye git de şunu bir dövek ya polis şey.
P D'ye geldik ya. Gel. Aha şunlara gel. Bekle, kurucu mu değil ben sana söyleyeyim. Bekle şimdi bak. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm abi. Sesin senin çok kötü geliyor. Nasılsınız, iyi misiniz abi? Sesin çok kötü geliyor.
İyi.
Ne işle meşguldünüz abi? Lüks bir araca biniyorsunuz.
Ne iş yapıyorsunuz? Avukat.
Avukat avukat.
Avukat demeyeceksin.
Dostum.
Hiçbir şeyini bilmiyorsun adamın. Aptal orospu çocuğu. Bekle.
Avukat dedi oğlum adam.
Söylemeden.
Dostum benim arkadaş geldi, benim acil gitmem lazım. Görüşürüz.
Siktir git o zaman.
Bizi de
Siktir git o zaman. Gel bin. O ne bu?
Ne? Ne?
Siktir git hadi ya uza. Gel bin.
Ama annesi deli.
Daha
Defol amına kodum. Merhaba Memur Bey, iyi günler diliyorum size, kolay gelsin. Ha? Ne yazıyorsunuz? Bu ne lan? Bu ne lan ezik?
Eyvallah.
Bu araba ne?
Arabaya bak,
Hı. O hem suda gidiyor lan.
Aa, bana ezik mi dedin?
Ezik dedim.
Fakir o
Eziksin köpek. Lan ben sana kaybol demedim buradan. Yürü git. Sikecek bizi, sikecek bizi, sikecek bizi. Hop ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun dostum, sen nasıl avukatsın ya?
Tutanak
Tutanak tutacağım şimdi.
Memur bey merhaba. Bir şikayetim var da bu avukat bizi taciz ediyor. Bize çarpmaya çalışıyor. Bununla bir ilgilenir misiniz lütfen? Siz polissiniz.
Ben- Ben ben bir şey yapamam. Ben bir şey yapamam. Ben...
Niye bir şey yapamaz? Sen nasıl polissin amına koyayım? Senin gibi polisi de sikeyim o zaman.
Tra-
Gel bin. <laughs> Me- memur bey merhaba. İnme inme inme. Polis bey. Polis bey merhaba. Officer'ım.
Buyurun.
Officer'ım. Şu arkadaki şahıs avukat olacak.
Adam arabayı çaldı kanka senin.
Rrrr. İn arabadan, ananı götünden sikerim senin. Amına kodum ne oldu seni? Ya ananı sikeyim ya. Delireceğim, kriz geçireceğim. Adam arabamı çaldı, amına kodumu çaldı.
Kiralık tır mı?
He.
Lan in arabadan
Lan kiralık tırı niye çektin?
Kiralığı çekti mi?
Avukat bey arabamı çaldı ya. Şuna bir müdahale eder misiniz?
Kanka. Merhabalar beyefendi, nasılsınız, iyi misiniz?
Ben- ben bineceğim, Ben bineceğim.
Orospu çocuğu nereye gitti, anasını siktimin evladı ya.
Burada, burada.
Beyefendi merhabalar.
Ananı ne oldu?
Ben bu bunu şey alamaz ki, kiralık araçları alamaz.
Adam aldı.
Avukat, avukat bey buyurun.
Ben size bir göster.
O dört tane.
Geliyoruz hemen. Al, müvekkilimizi kurtaracağız. Aa!
Aa, savcı.
Abi bu ne böyle, bura nere? Cehennemin dibi Cabbar, cehennemin dibi amına koyayım.
Bu polis departmanı hakkında da soruşturma başlatılacak.
Subay kıyım
Aa,
Böyle bir şey olamaz. P D hakkında da soruşturma başlatılacak.
Öyle gerekti diyor. Aa. Aa. Şikayetçiyim ben bunlardan. Mahkeme kurulsun.
Ölüsün, ölüsün.
Böyle bir güvenlik açığı olamaz.
Söyleyin.
Biz avukat, biz kendimizi güvende sanıyoruz. Daha çok tehlikedeyiz burada.
Ben, ben burada polisle suçlu buldum bu arada.
Sus sus bekle, sus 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 sus. Dur.
Bunlar ne yaptı şimdi? Olay başından nasıl başladı bu olay?
Ben konuşmuyorum hocam. Anlatmaya devam etsin. Şu arkadaki lavuk konuşuyor.
Yo, ben sivilin canına kas yapmadım ben.
Biz
Kapa çeneni.
Yerde yatan konuşuyor.
Abi siz bana bu olayı anlatsanıza ne oldu?
Sus tamam.
Nereye tıklıyorsun sen benim altıma?
Senin var ya-
Ya savcı bey kalsın, diğer sizi dışarıya alalım.
biz-
Vallahi ya siz niye buradasınız? Siz çıkın.
Ben arkadaşı göster. Onlar yeni de.
Ben sağ oluyorum abi savcı beyin.
İş mi? İş mi öğreniyorlar?
Yok gitsin benim ağzımdan şey yapıyor.
Aynen, aynen.
Öğrenelim.
Tamam o zaman sadece izlesinler.
Dinliyoruz.
Dinliyoruz biz.
Şimdi bu arkadaş ne yaptı? Bir anlatsın bana bakayım.
Suçluya
Bak gel gel ne yapacağım.
Lan müvekkilim, anlatır mısınız?
Ah.
Bak şimdi. Dur dur gel gel yanımda dur yanımda dur. <laughs> Bak ne yapacağım.
Oh.
Oy.
Savcım. Eyalet başkanı çağırın. Ben bundan şikayetçiyim.
Dur, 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 şey yapma, Merak <laughs> Dur dur bir şey yapma.
İdam edilsin bu.
İzleyelim ben.
Bunlar bey şu an durumları çok kötü. Konuşacak halde değiller bu arkadaşlar, tedavi ettiler, ne yapalım?
Doktor lazım. Bu adama kapıyı açın abi. Biri geldi.
Tedavi ettirsinler.
Kim geldi? Kapıyı aç.
Ah. Ben savcımla yo tedavi ettirmedi.
Savcım ne yapacağız?
Biz buraya geldiğimizde vurdu bizi.
Bekleyin bir dakika.
Vurdu bizi.
Şu an şey
Bunlar bir sıkacak hepimizi sikecek ona göre.
Ben sizle konuşmak istiyorum.
Ya bana bir anlatın ne oldu olayın başından.
Gelin şurada bir konuşalım.
Şşt, şu dışarıda biri var ya.
Gelin.
Alın şunu.
Savcımla özel konuşacağım. Tek savcı gelsin. De öbür müvekkil de gelsin.
Biz stajyeriz, bizim de gelmemiz lazım.
Biz stajyeriz, bizim de gelmemiz lazım, öğreniyoruz.
Hayır, onlar çıksın. Savcım ben anlatamam bu kadar kalabalık.
Sana mı soracağız ama?
Dört
Sa- Savcım ne diyor
Savcım
kişi var burada, olmaz.
ya?
ne diyor ya?
Tamam ben devlete
Biz savcının sağ koluyuz ha.
Savcının sağ koluyuz ha.
çıkıyorum, tamam. Tamam devlete çıkıyorum, sen sağ kolu izle.
Kanka durun durun.
Çık kanka.
Memurum şunları alır mısınız?
Vatandaş geldi. Ben departmana gidiyorum.
Bizim avukatımız savcı bey.
Vatandaş geldi. Vatandaşı karşılayacağım. Kapıyı açar mısınız Sayın P D'm?
Ee, on kişi aktifsiniz. Ama şu an karşımda üç beş kişi var.
Oturuşa bak orospu çocuğu oturuşa bak.
Bir dakika. Artık stajyer avukat değil, normal bir avukatsın sen.
Tamam siktir et o yaptığın olur. Bravo.
Tak bakayım rozetini. Bakayım rozetini.
Hayırlı olsun.
Tamam, yerine geçebilirsin.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Hasan Şaşmaz stajyer avukat. Kır bakayım rozetini, çöpe at.
Osurur yazsana yanlışlıkla. Yanlışlıkla kürsüde osurur. Kanka. Kanka yanlışlıkla kürsüde osurur da. Alo.
Başkanım atamıyorum. Neden atamıyorum?
Ee, çöp kutusuna sürükle. Heh, aynen.
Heh, şimdi oldu tamam.
Alkışlayacağım seni.
Bak ben ne yapacağım?
<laughs>
Hayırlı olsun, sen de bir normal avukatsın.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Of, hayır hayır hayır, estağfurullah. Geç.
Sağ olun.
Evet. Ses bombası açtı, onu tebrik ediyorum.
Başkanım kutlamalar başlasın.
Efe.
Ben açtım.
Efe.
Oo.
Hadi Allah'a
Hadi arkadaşlar.
Lan Efe ben niye yazı yazınca radyonuz bulunmamaktadır?
Ee, klasik devriye, istediğiniz gibi gezebilirsiniz.
Ben tamamdır.
İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Müsaadenizle.
Kralsın kral.
Evet, söyleyin.
Kral.
Babam!
Bizim kendimizi savunmamız için bize ne zaman silah verilecek?
Babamsın!
Korumalar var. Korumalarda silah var.
Yürü gidelim.
Korumalarda silah var derken yani.
Çekilir misin Osman Savcım?
Korumalar kendi silahını alıp ruhsat alabiliyor kendine.
Sağ ol canım. Gel gel.
Siz de kendinize kendi silahınızı alıp
Gel gel gel. Neredesin lan?
Oğlum yazı yazamıyorum.
ruhsat alabilirsiniz.
He, bir de son bir sorum var sana. Bugün avukat mı oluyoruz biz? Avukat olduk mu ne yapabiliyoruz?
Unutma ben senin
Yok, şu an yeni stajyer avukat olduğunuz için direkt avukat olmaz.
E, rütbeler yükseltecek tane.
Rütbeler yükselecek de o herkes için geçerli değil.
Oğlum ya niye? Çıldırırım bak niye?
Daha yeni geldin.
Ben O C'de de hukuk okuyorum kanka zaten. Hukuk öğrencisiyim ben.
Lan siktir git, o size hukukunu oku. Ben ne yapayım onu? <laughs> Allah'ım.
Ne küfür ediyorsun amına koydum?
O sizdeyiz zaten.
Tamam. Serbest yani küfür.
Ben I, e, I C ile O C farklı. Ben şu an sizce kuralları anlatıyorum.
Biliyorum amına koyayım.
Tamam yani Allah Allah.
Kanka şey yap ya, bana bir para atsana, para yok amına koyayım.
Ha. Param yok.
Ya sen yalanını sikeyim, at şu parayı bana hadi bir on beş yirmi at.
Ya param yok.
Lan at iki yüz şey yap ya. Lan parasız avukat mı olur? Audi'yle geziyoruz.
Hey amına, açlık beş bin dolarım var.
Audi dört milyon zaten.
Satabiliyoruz mu?
Allah'ım ya. Yok satamıyorsunuz.
Bu aracı nerede?
Tamir ettim.
Sürme sürme, ses oluyor, sürme.
<laughs> Ne?
Lan sürmesene şu arabayı, ses olup duruyor.
Kanka bu arabayı e, arabayı diyorum sen söyle. Biz maaş ne kadar alıyoruz?
Maaş, maaş artacak şu an üstünde, maaş artacak. Maaş bayağı artacak. E, rütbe yükselecek.
Öyle fiyat yok.
Öyle fiyat yok.
Vardır elbet. Yaşamın bir parçasıydı her şey. Umut edip anılarla yıkılan.